Geçen gün e, üç kilodan iki tane süt aldık ve ben sütlerimle yoğurt yaptım. Henüz açacağım. Arkadaşımın yoğurdundan mayaladım. Güzel bir yoğurttu. E, çok heyecanlıyım. Sizinle açmak istiyorum. Yalnız bakar mısınız? Taş. Taş yoğurt yani. Hemen şöyle bir alıyorum. Aman Allah'ım. Çok güzel görünüyor. Tatmak istiyorum. Bunu yapacağım. Of! Çok iyi. Muhteşem bir yoğurt yapmışım. Babam da kaymak yapmak için ayrı bir üç litre kullandı. Jersey olmadığı için sütümüz tabii böyle hani olağanüstü bir kaymak çıkmadı. Ama şimdi çıkan kaymağı test edeceğiz. İlk ben test ediyorum babamdan önce. Evet, bakalım. Öf, bir de bunun üstüne bal gelse muhteşem. Tabii bununla kalmadı. Babam bir de fırın sütlaç yaptı. Ben dikkat ettiğim için yarım porsiyon yedim. Diğerleri babamın. Ve günün bombası. Komşumuz e, köyden geldi. Bize kabak, salatalık ve biberler getirdi. Bu salatalıklar o yoğurtla birleşince nasıl cacık olur? Hadi bakalım.